Termitler, gizli krallığın sessiz işçileri. Termitler, genellikle zararlı böcekler olarak bilinirler ama aslında doğanın en organize ve şaşırtıcı canlı topluluklarından birini oluştururlar. Yaklaşık üç bin farklı türü olan termitler, dünya üzerindeki tropik ve ılıman bölgelerde yaygındır. İlginç bir şekilde, termitlerin milyonlarca yıl önce karıncalardan ayrıldığı düşünülmektedir. Bu yüzden genetik olarak karıncalara çok benzeseler de yaşam biçimleri tamamen farklıdır. Termit kolonileri bir tür mikrokozmosu andırır. Bir koloni genellikle birkaç bin bireyden milyonlarca bireye kadar ulaşabilir. Bu kolonilerin içinde kraliçe, kral, işçiler, askerler ve bazı türlerde uçan üreme bireyler bulunur. Kraliçe, bazı türlerde elli yıla kadar yaşayabilir ve her gün binlerce yumurta bırakabilir. Bu, onu doğadaki en verimli canlılardan biri yapar. Şaşırtıcı bir detay, termitlerin sindirim sistemidir. Termitler odun, yaprak ve selüloz gibi bitkisel materyalleri tüketir. İnsanlar selülozu sindiremezken, termitlerin bağırsaklarında özel protozoa ve bakteriler bulunur. Bu mikroorganizmalar selülozu enerjiye dönüştürerek termitlerin yaşamlarını sürdürmelerini sağlar. Hatta bilim insanları bu sistemden ilham alarak biyoyakıt üretiminde yeni yöntemler geliştirmeye çalışmaktadır. Termitlerin toplumsal davranışları da oldukça karmaşıktır. İşçiler, koloninin ihtiyaçlarına göre görev değiştirirler. Bazıları besin toplarken, bazıları tünel kazmakla uğraşır. İlginç bir şekilde asker termitler sadece koloniyi savunmaz. Bazı türlerde kimyasal sinyallerle işçilere yiyecek kaynağına yönlendirme sinyali de verirler. Termitlerin birbirleriyle iletişimi büyük ölçüde feromonlar üzerinden gerçekleşir. Bu sayede kolonide tam bir koordinasyon sağlanır. Bir başka şaşırtıcı yön ise termitlerin mimarlığıdır. Özellikle yüksek toprağa yuva yapan türler, karmaşık havalandırma sistemlerine sahip devasa yuvalar inşa eder. Bazı yuvalar dokuz metre yüksekliğe kadar ulaşabilir ve iç yapısı hava akışını kontrol ederek koloniyi hem serin tutar hem de karbondioksit birikimini engeller. Araştırmalar bu mimarinin modern bina tasarımında enerji tasarrufu için ilham kaynağı olduğunu göstermektedir. Termitler ekosistem içinde hayati öneme sahiptir. Bitkisel atıkları tüketerek ormanlardaki çürüyen materyalleri geri dönüşüme sokarlar. Bu süreç toprağın verimliliğini artırır ve yeni bitki büyümesini destekler. Ayrıca termit yuvaları bazı küçük hayvanlar ve böcekler için barınak işlevi görür. Şaşırtıcı bir başka bilgi ise termitlerin ışığa olan tepkisidir. Çoğu termit karanlıkta yaşamayı tercih eder. Güneş ışığına maruz kaldıklarında büyük bir çoğunluğu anında yuvalarına geri döner.
Bazı araştırmalar bu özellikten ilham alarak karanlıkta yön bulmayı sağlayan robot teknolojileri geliştirilmesine çalışıldığını ortaya koymaktadır. Bazı termit türleri ise tarım yapar. Evet, yanlış duymadınız. Bazı Güney Amerika termitleri mantar yetiştirir. İşçiler odun ve bitki atıklarını koloninin içinde özel bahçelere taşır ve burada mantar yetiştirir. Bu mantar hem termitlerin besin kaynağı hem de koloninin sağlığı için gereklidir. Bu, doğadaki en erken çiftçilik örneklerinden biri olarak kabul edilir. Termitlerin insanlar için de bazı olumlu yönleri vardır. Termitlerin sindirim sisteminde bulunan mikroorganizmalar ve enzimler biyoteknolojide ve yenilenebilir enerji çalışmalarında kullanılmaktadır. Özellikle selülozdan biyoyakıt üretimi ve atıkların dönüştürülmesi çalışmalarında termitler model canlılar olarak değerlendirilmektedir. Son olarak termitlerin toplumsal dayanışması bize birçok ders verir. Kolonideki her birey kendi rolünü eksiksiz yerine getirir. Kimi besin toplar, kimi savunur, kimi tüneller kazarken hepsi koloninin devamlılığı için birlikte çalışır. Bu kadar küçük bir canlının karmaşık ve organize bir toplum inşa edebilmesi gerçekten büyüleyicidir. Termitler sıradan zararlı böcekler olarak görülse de aslında ekosistemde gizli kahramanlar, inanılmaz mimarlar ve enerji devrimcileridir. Onları anlamak, doğayı daha yakından tanımak ve kendi teknolojilerimizi geliştirmek için bize ilham verebilir.